Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli bakın bu şekilde. Çok güzel, kibar duran bir örgü modeli. Yapılışı oldukça kolay ve her türlü örgünüze de rahatlıkla uyum sağlayabilecek bir örgü modeli. Modelin arka yönden görüntüsüne de bakalım. Bakın arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay ama çok güzel, gösterişli duran çıtı pıtı bir örgü diyelim. Şimdi modelin anlatımına geçelim birlikte. Modelin anlatımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde de yüklenen videolardan ilk olarak sizler haberdar olursunuz diyelim. Şimdi modelin anlatımına geçelim. Şimdi bunu ben pamuklu bir iple örmüştüm. Size modelin anlatımını yaparken de bebe yünü kullanacağım. Renk numarasını merak ederseniz. Özelliği de bakın yüz gramda iki yüz elli metrelik bir ip. Bakalım bebe yünüyle nasıl olacak. Kullandığım şiş numarasını da göstereyim hemen. Şişlerim de üç milimlik şişler. İlmeklerimizi atarak başlıyoruz. Önce ilmeklerimizi atalım. İlmek sayılarını ayarlarken de iki ilmek ve iki ilmeğin katları olarak yapmak istediğimiz örgü büyüklüğü boyunca ilmeklerimizi atalım. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl alışıksanız o şekilde atabilirsiniz. Bir farklılık olmayacaktır. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmek yeterli olacaktır modeli açıklayabilmek için. Ben modeli lastik örmeden direkt başlıyorum. Sizler dilerseniz alt kısmına istediğiniz herhangi bir lastik modelini ördükten sonra örgünün ön yüzünden itibaren modeli kurmaya <clears throat> pardon bu sıradan itibaren başlarsınız. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelin ilk sırası. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi örerek başladım. Kenar ilmeğinin devamına şişime bir kez ilmek doladım. Sonrasında ipimi örgümün arkasına aldım. Bakın sıradaki iki ilmeği ön taraftan battım. Bir kez düz olarak ördüm.
Sağdaki şişime bir ilmek doladım. Yine aynı iki ilmekten bir kez daha ilmek çıkardım. İki ilmekten üç tane ilmek çıkarmış olduk ve ilmeğimi serbest bıraktım. Araya bir tane ilmek doladım tekrar. Yine ipimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeği önce bir kez düz örüyoruz. Sonra şişimize bir ilmek doluyoruz ve yine aynı iki ilmeği bir kez daha düz olarak örüyoruz. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum ve ilmeklerimi serbest bıraktım. Bir ilmek doladım. Yine aynı işlem. İki ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Araya bir ilmek dolayıp sonrasında da iki ilmekten önce bir düz örerek sonra doladık. Sonra bir kez daha düz ördük. İki tane ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. Araya bir ilmek doladım. Aynı işlemi yapmaya devam ediyorum sıranın sonuna kadar. Doladım. Bakın son üç tane ilmeğim kaldı. Şu iki ilmeğe yine modelimizi uyguluyoruz. Şöyle hafif genişletelim. Önden battım. Bir ördüm, bir doladım. Tekrar bir kez ördüm. Şimdi burada küçük bir detay var. Sıraya başlarken kenar ilmeğinden sonra hemen ilmek dolayıp modele başlamıştık. Sıranın sonuna geldiğimizde üç tane ilmeği çıkardık. İlmek dolamıyoruz burada. Direkt kenar ilmeğini örüyoruz. Bu şekilde yaptığımızda ilmeklerimizin sayıları değişmemiş oluyor. Döndük, şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Sıraya başlarken kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıraya başladım. Şimdi bakın burada dörtlü grup ilmeklerimiz var. Şöyle yapayım. Dörderli dörderli görünüyor. Bu ilmekleri iki iki toplayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki iki ilmeği aldım ve birlikte ters olarak ördüm. Kalan iki ilmeği de yine ikisini birleştirip ters ördüm. Bu şekilde örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi ikişerli ikişerli ters olarak örüp sırayı tamamlayalım. Son kalan iki ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örerek de sıramı tamamlamış oldum. Döndüm şimdi tekrar örgümün ön yüzüne. Burada modelimizi kaydırıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir önceki sırada hemen ilmek dolayıp modele başlamıştık. Burada ise kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Modele bundan sonra başlıyoruz. Kenar ilmeği bir ilmek düz, şişime bir ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeği Önce bir kez düz, sonra bir doladım, bir kez daha düz olarak ördüm. Modeli kaydırmış olduk. Araya bir tane ilmek doluyoruz. Yine aynı işlem. İki tane ilmeği aldık. İki ilmekten üç ilmek çıkardık. Bir doladım. Bir doladım, iki, ördüm üç. Aynı işlemlerle sıraya devam ediyorum. Buraya geldim. Son modeli yapıyorum şimdi. Kenarda iki tane ilmeğim kaldı. Son üç tane ilmek çıkardıktan sonra artık buraya ilmek dolamadan bir düz ve de kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Modelimiz bakın yıldızlarımız bu şekilde kaymış oldu. Döndüm örgümün arka yüzüne. Kenar ilmeğini aldım. Buraya bir tane tek olarak ilmek örmüştük. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek tek olarak ters ördüm. Sonrasında yine dörtlü gruplarımız var. Onları ikişerli ikişerli ters olarak ilerleyelim. Bakın iki ilmeği birlikte ters ördüm. Yine iki ilmeği birlikte ters. Bir önceki arka sıranın tekrarı, sadece sıra başında bir tane tek olarak ters örüyoruz. Bakın şu iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bu bir tane tek olan ilmeğim. Bunu tek olarak ters ördüm ve de kenar ilmeği. Modelimizin yıldızlı olan kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ön yüzdeyiz ve ilmeklerin tamamını bir sıra düz olarak örelim. Kenar ilmeğimden sonra örgümün ön yüzünde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Düz örgü olarak sırayı tamamladım. Şimdi çevirdim örgümün arka yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzünde de yine ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. İkinci düz sıramız. Sırayı tamamladım. Ön yüze geldim. Bakın bir sıra haroşa örgümüz oluştu burada. Ön yüzde de yine kenar ilmeğinden sonra düz örmeye devam ediyoruz. Üçüncü düz sıramız oluyor bu da. Ön yüzdeyim ve ilmeklerimi yine üçüncü kez düz olarak örmeye devam ediyorum.
Döndüm arka yüze. Kenar ilmeğinden sonra dördüncü sıra olarak yine düz olarak örelim. Toplam beş sıra bu şekilde hem önde hem de arkada düz olarak örmeye devam ediyoruz. Modelimizin arası, arası bu. Şu yıldız modelinin arasındaki haroşa çizgileri yapıyoruz şimdi. Toplam beş sıra hem önde hem de arkada düz olarak örelim. Bu dördüncü sıramızdı. Döndüm şimdi tekrar örgümün ön yüzüne. Beşinci ve son düz sıramızı örüyoruz. Gerçekten yapımı kolay, çabuk ilerleyen bir örgü. Keyifli örülüyor. Umarım sizler de denersiniz. Beşinci ve son düz sıramızı da tamamladık. Şimdi döndüm örgümün arka yüzüne geldiğimde artık bu sırada kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu da modelin son sırası ve son kenar ilmeği. Modelimizi bu sırayla birlikte tamamlamış olduk. Şimdi dönüp ön yüze geldiğimizde şurada ilk yaptığımız sırayı tekrar ederek modeli yeniden kuruyoruz. Dilerseniz birlikte yapalım. Bakın kenar ilmeği ne yapmıştık? Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği ikisinden birlikte bir düz ördüm, bir doladım ve tekrar bir düz ördüm. İki ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Bir doladım. Yine sıradaki iki ilmekten bir doladım, iki, tekrar ördüm, üç. Bir doladım. Bu şekilde devam ediyorum sıranın sonuna kadar. Örmesi, takip etmesi kolay bir model. İlmeğimi doladım. Şimdi son kez modelimi yapıyorum buraya. Doladım. Bir düz ördüm. Yine üç ilmek çıkarmış oldum. Ne yapıyorduk? Sıra sonuna gelince ilmek dolamadan kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Hemen şu büyük olan modelde bakalım. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.